Cep telefonu teknolojisiyle ölmeye başladılar dedi.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Üzerine bu haber geldi. Hazırsa tabii arkadaşlar görüntülerini görelim.
Ya türlü türlü olaylardan geçiyoruz.
D100 karayolundan gelen görüntüler.
Gerçekten memleketimiz, hatta dünya aslında var ya bir 5G olayı yüzünden bütün dünyanın devleri çarpışıyor. Ve bunun içinde Çin de dahil. Bazı hastalıklar üretiyorlar ki insanları cipsleyip de bir hastalığın olduğu vakit sende şu hastalık var, derhal şuraya gidebilirsin diye şudur budur. Artık nasıl bir teknoloji ise insanları tamamen kontrol altına almaya uğraşıyorlar.
Gerçekten inanılmaz bir görüntü. Tam da dijital teknoloji ve gerçekten son gelişmeler doğal hayatı bozuyor iddiasını ortaya süren Profesör Doktor Semih Şeker ve bu konuda kuşlar ölmeye başladı ifadesini kullandıktan sonra bu görüntüler elimize ulaştı.
Ve büyük dünyanın bu hani aklı hayale gelmeyecek zenginlerini mi diyeyim, ne diyeysem, dünyayı bir yani şey altına, insanoğlunu cipsleyip de istediğimiz gibi dünyayı yönetelim şeklinde mi düşünelim, nasıl düşünelim ben de bilmiyorum.
Akşam üzeri çekilen görüntüler Sakarya'nın Şerit ilçesinde D100 karayolunun vatandaş şekilde anlatıyor. Kuş ölümlerini, sığırcık kuşları ölen kuşlar.
Fakat
İşte o görüntüler.
ve biz de bunlara alet oluyoruz insan olarak. Ve artık teknoloji öyle bir gelişti ki telefonlarda, şunlarda, bunlarda artık insanoğlu nerede oturduğunu, nerede konuştuğunu anında görebiliyor. Bu 5G olayında ama insanların hep beyinleri, vücutları ama oksijen yönünden, ama havadaki yani damlacıklar yüzünden hepsine bulaşarak ve insanoğlunu olduğu gibi Alzheimer, şudur budur hastalıklarına getiriyor. Tahminimce dünyanın sonu ağır ağır geliyor bana göre.
Gerçekten akıl almaz bir görüntüydü.
Ama bilmiyorum da benim aklımın erdiği kadarıyla dünyanın gelişmiş büyük aileleri veyahut da büyük zenginleri insanoğlunu köleleştirme ve emri altına sokmak için uğraştıkları için bu hastalıkları yayıp ondan sonra da tedavisinin cips takarak, kontrol altına alarak büyük savaşları,
Tam da bu aşı çalışmalarını konuştuk. Aşı çalışmaları ile birlikte işte nanoteknoloji insanlara eklenecek. 5G teknolojisi zaten bunun için ortaya getirildi falan, bunları konuştuk. Komplo teorisi gibi görünüyordu. Profesör Doktor Semih Şeker dünyanın manyetiği üzerinden gagalarındaki bir sistemle yön bulan kuşlar dahi ölüyor dedikten sonra bu görüntüler geldi. Sizinle sıcağı sıcağına paylaştık. Kafam karıştı açıkçası. Ama işte doğanın dengesi bozulunca, doğal hayat bozulunca karşımıza böyle manzaralar çıkıyor.
zenginlere isyanları veyahut da yönetimlere isyanları önlemek maksadıyla yapılmıyorsa, aha ben burada Recep Çelik'im, Sakaryalıyım, Alandereliyim, Kocaeli'denim.
Bu doğal hayatın bozulmasının bir sonucu değil mi Covid-19'da? Yani laboratuvarda üretilmiş olmasın. Hadi bu iddiayı es geçiyoruz. Sonuçta yarasa daha sonra doğal hayatına girildi.
Bu olay böyle değilse bana Recep demesinler.
Yarasadan insana bulaşabilecek virüs önce pangoline, pangolinden yılana, yılandan insana geçti.
Biz de alet oluyoruz insan olarak. Gariban ülkeler diyeyim sana veyahut da bizim saf ülkelerimiz.
Sonuçta yine doğanın yapısı bozuldu. Aslında yarasaya hiç zarar vermeyen zor koronavirüs insana bulaştığında öldürücü oluyor.
Millet teknolojiyle beraber savaşları ilan ediyor. Bizimkiler hala da kapanmışlar.
Gerçekten kafam karıştı.
O yasak, bu günah, millet hayatını yaşıyor.
Şimdi yaşama dair haberlerle devam edelim. Tabii ki ne yazık ki yine bir aile içi şiddet haberi Karabük'ten geldi.
Cenab-ı Allah sonumuzu hayır
Bir çift arasında kavga çıktı.
Hayırlı geceler.
Kavgada 20 yaşındaki genç kadın kocasını sırtından bıçakladı.
Bir kusur ettiyse affola.
Adam kapının önünde yığıldı.